Kirletmiş isek onu temizlemek. Evet, evet, evet kardeşim. Evet. Evet güzel kardeşim. Sabırla, mesanetle, anlayışla, burada işte, dinleyişle, soğukkanlılıkla. Evet, içeri herkes ayakkabısını eline alsın değerli cemaatimiz. Evet, gayet güzel. Gayet kirlenecek bir durum yok. Yeter ki biz insan eliyle. İki yüzlü davranmaktan sana sığınırım. Zira içiyle dışıyla Müslüman bütün olacak. Dediğini yapacak, yaptığını diyecek. Karşıdaki hangi kim olursa olsun ona karşı yalan söylemeyecek. Yalan söylenen insanın yalanın değeri olmadığı gibi yalan söyleyen insanın da değeri yoktur. Haliyle Yüce Peygamber öğretiyor. Allahümme inni eûzü bike mineşşikâk. Bozgunculuğun her türlüsünden sana sığınırım Allah'ım. Fesatçılığın ve fitneciliğin her türlüsünden sana sığınırım Allah'ım. Ve güzel bütün davranamamaktan, içimle dışımla bütün olamamaktan sana sığınırım Allah'ım diyen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ından Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden bu duayı da alıyoruz. Diğer taraftan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme inni eûzü bike min şerri sem'i. Ey Allah'ım, kulağım bazen yanlış duyar, bazen yalan duyar, bazen zanlı duyar. O duyduğuma üç de ben ilave ederim, onu başka tarafa aktarırım. Yanlış duymaktan sana sığınırım Allah'ım. Duyduğuma iyice vakıf olmamaktan da sana sığınırım Allah'ım. Min şerri sem'i. Gözüm bazen yanlış görür veya gördüğü şeye haz duyar da onu ahirete tercih eder Allah'ım. Gözümün şerrinden de sana sığınırım Allah'ım. Dilim bazen kalp kırar.